Kumicitooo ailesi kanalına.
Hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Sincan Parkı'ndayız arkadaşlar.
Sincan Park.
Tam şurada bir kocaman bir park var arkadaşlar.
Park var.
Şimdi oraya doğru gideceğiz. Orası çok güzel gözüküyor.
Aynen, uzaktan güzel gözüküyor. Bakalım yakından da öyle miymiş? Hadi ilerleyelim.
Arkadaşlar kocaman bu arada.
Arkadaşlar bu enerjimizi soruyorsanız bu arada. Şimdi bizim bir tane kumsal videosu, giyme videosu çok izlenmiş.
Çok izlenmiş.
Yani bu ya çok izlenmemiş ama birazcık izlenmiş.
Çok izlenmiş, abartmayın isterseniz çok izlenmiş diye. <laughs> Hadi yürüyün. Evet.
O yüzden enerjimiz.
Bir gün içerisinde iyi izlenmiş şu ana.
Yani evet. Arkadaşlar size arkamızı dönmemek için
Yani bizim beklediğimizden fazla. Evet.
ben böyle <laughs> gidiyorum.
<laughs>
Ya. Bu bayağı büyük. Arkadaşlar bayağı büyük.
Evet, bayağı büyükmüş.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada buraya gelmek istiyorsanız arabayla girmek herhalde 30 TL falan değil mi?
Galiba ücretliymiş sanırsam.
Evet ama
ama arabanızı
Biz ilk defa geliyoruz çünkü.
arabasız
dışarıda park edebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, kapının önüne de park edebiliyoruz. Şu an zaten boş, sakin.
girerseniz bedava diyebiliyorum.
Evet, şu an sakin.
Aynen.
Arkadaşlar çok güzel.
Bayağı büyükmüş park.
Şuradan geçiyoruz herhalde arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an birazcık karanlık çünkü akşam köründe
<laughs> Saat
Evet, şuradan yürüyün.
geldik.
kaç acaba?
Saat evet gerçekten kaç bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, saatin şu an kaç olduğunu hiç bilmiyoruz.
Yani.
Erken mi? 7 falandır. 8 falandır.
6. Aynen 7-8.
Yok anneciğim, biraz geçti artık saat.
<laughs>
Arkadaşlar bu ne?
Burası spor aletlerinin olduğu yer. Siz şu tarafa gideceksiniz.
Arkadaşlar biz
Bakın orada ışık var. Şöyle gideceksiniz.
görüyorsunuz.
Arkadaşlar bunlar bizden büyükmüş ya.
Tabii zayıflamanız lazım zaten. Çok kilonuz var.
Evet beni çok <laughs> biz zayıf değiliz arkadaşlar.
Biraz verin.
Diyeceğim, ben duramadım.
Gördüğünüz gibi. <laughs> Arkadaşlar şimdi bayağı büyükmüş.
Şimdi parka doğru gidelim.
Buraya sabah gelmemiz lazım aslında.
Baya baya. Baya baya büyük.
Çünkü şu an ışık tek bir ışık.
Evet, hadi ilerleyin o zaman biraz.
Hoş.
Tamam, o kadar da abartmayın.
Ben buradaki her şeyi bu arada bilirim.
Aynen.
Arkadaşlar ben buranın bu kadar büyük olacağını hiç tahmin etmemiştim.
Evet, bayağı güzelmiş. Gerçekten. Aa, parkur varmış burada. Bakın arkadaşlar, şöyle parkur var. Bence çok güzelmiş
Arkadaşlar beni çeker.
Parkur yapalım.
parkur.
Çok eğlenceli.
Arkadaşlar parkur yapalım mı? Parkur yapalım mı?
Aa evet parkur yapalım.
Yapabilecek misiniz?
Aynen gel.
Yapalım. Ay bir şey diyeceğim, ben korktum.
Hadi 1, 2, 3 parkur yapıyormuşuz.
Hayır.
Bir dakika. Bir dakika şimdi.
Efendim sıra sıra var.
Ha, bu bir tane mi bir tane değil, iki tane var herhalde. Orada da var.
Aa evet.
Biriniz oraya, biriniz buraya geçeceksiniz. Ben o zaman şöyle ne yapayım? Ortaya geçeyim.
Ama bir şey diyeceğim, ben parkurda çok kötüyüm.
Ortaya geçiyorum. Ben sizi görebiliyor muyum ikinizi? Başlayın. Buse koşuyor.
Dengem bozuldu.
Kumsal çok korkuyor. <laughs> Dengede yürüyemiyor şu an.
Arkadaşlar ben
O Buse geçti.
Bu ne?
Evet, karışık bir şey.
Kafamı vurdum.
İplerden bu şekilde geçiyorlar arkadaşlar. Böyle.
Arkadaşlar ben bunu...
Kumsal bayağı girdi. Evet, şimdi yetişti.
Hayır. Ben buradan düşerim arkadaşlar.
Atlayacak mısın? Ay, dikkat et. Dikkat et.
Geldim. Hayır.
He, orası biraz sanki sen yapamaz gibisin sanki.
Arkadaşlar ben bunu yapamam.
Musacığım dikkat et sen de lütfen.
Ben yok yapamam.
<laughs> Evet, böyle görüyorsunuz. Bayağı güzel bir parkur.
Bunlar ne? Hayır, ben bunu yapamam işte.
Yaparsın bence. Üstünden geçmiyor musunuz? Dikkat edin de düşmeyin.
Arkadaşlar bu sallanıyor.
Ben düşerim.
<laughs> Kumsalın. Buse başardın. Gerçekten başardın. Bravo.
Kazandım.
<laughs> Biraz sanki hile yaptın gibi oldu ama.
Bir şey diyeceğim, ben her yerde hile yaptım. Ben normal koşarak geçtim arkadaşlar.
Hileci gibi sanki bu.
<laughs>
Evet.
Şimdi bir gelsene.
Bir şey buna zıplanıyor mu?
Bilmiyorum ki. Trambolin gibi bir şey sanırsam.
Güzel yapma. Bir deneyeyim mi?
Dene bakalım.
Zıplanıyor da bu düşecek gibi duruyor.
Evet.
Biz gelelim.
Arkadaşlar çok eğlenceli.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi.
Aa, ben bunu hep görüyordum arkadaşlar. Bunun sonu hiç iyi olmuyor ya. <laughs>
Evet arkadaşlar bu kötü ya.
Bunun sonu hiç iyi olmuyor.
Bence binme.
He, hızlı mı dönüyor? Ben görmedim hiç böyle bir şey.
Bayağı hızlı dönüyor. Ben buna hiç bilmiyorum. Bunun yani <laughs> sonu çok kötü olur.
Bin bakalım. Binin bakalım isterseniz.
Hayır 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 hayır.
Tam bağırmayın anneciğim.
Ben buna binmem.
Aa evet. Bir şey arkadaşlar bir dakika. Ya bize çok güzel bir şey buldum.
<laughs>
Bekle ya arkadaşlarımızı bekle.
Hayır ya. Bir dakika ilk ben geldim.
Bu nedir?
Ya bulduğu şeye bak.
Kayıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Bir şey diyeceğim. Bu beni taşıdı değil mi?
Ha, oo, çok iyi bence. Çok iyi.
Ay ben bundan korkarım.
Hadi Kumsal sen yaparsın bence. Neden?
<laughs> Burada ölecek.
Korkulacak bir şey yok bence. Sarılacaksın.
Arkadaşlar ben bunu yapamam.
Arkadaşlar o gelene kadar ben bir tur daha binerim yani.
Ben geldim ki.
Hadi.
Binerim ki.
Arkadaşlar ben
Gıcıklık değil mi bilmeyeyim mi?
çok korkuyorum.
Hadi. Bence yaparsın.
Seni diğer tarafa taşıyacağım.
Yaparsın bence, hadi. Kumsalcığım sıkı tutacaksın hadi.
Sen yap.
Hadi gel.
<laughs> Buse, Buse sen yap bence.
Bayağı da büyükmüş arkadaşlar yani. Şöyle ben gezdireyim size.
Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yazın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Aa geliyor. Geliyor gelmekte olan.
<laughs> Merhaba. Çok şükür ortada kaldım.
Dur
Dur hayır hayır hayır.
<laughs> Ortada kaldım.
Tamam.
Tamam, orada ineceksin kumsal.
Hayır ben burada inmem. Döndürme beni.
İstiyorsan eve götürelim.
Aa, arkadaşlar bu ne?
<laughs> Tamam hadi bakalım yürüyün.
Kalbim öyle basıyor ki.
Aa, ölüyordum. Kamera.
Tamam artık evet. Orası güzelmiş, değişik de.
Çok güzel. Arkadaşlar çiçeğe biniyoruz. Çek.
Arkadaşlar ben... Dur beni de bekle.
Kızlar şu
Arkadaşlar bu videonun sonunda kusmazsak iyidir.
ileride daha büyüğü varmış sanırım. Gelin ona bakalım isterseniz.
İleride daha iyisi var.
Dur dur dur.
Hadi.
Arkadaşlar biz
Beni hiç beklemiyorsun.
Bayağı büyük, bakın şuralara falan da çıkabiliriz.
ölebiliriz yani.
Çok güzel, bayağı büyük bir
Büyü nerede? Büyü nerede?
Ben burada kaybolurum arkadaşlar.
kaydırakları var. Evet, içi falan bayağı geniş ve büyükmüş.
Büyü nerede?
Bak Kumsalcığım, görmüyor musun kaydırakları anneciğim? İçinde bayağı yer var yani.
Arkadaşlar isterseniz biz çıkalım buraya.
Hadi çıkın bakalım be.
Kumsal.
Ben korkarım.
Nereden çıkılıyor?
Kumsal gel. Ay.
Ben de her şeyden korkuyorum ya.
Arkadaşlar benim dengem kayboldu.
Kendini bilmen ne kadar güzel çocuğum.
Arkadaşlar dengede durmamız için hangi organımız vardı?
<laughs>
O organ varsa herkese bende artık bitti. Yok.
Ben de.
Dengede duramıyorum.
Hadi bakalım.
Çok kayıyor.
Ben nereden çıkacağım? Buradan mı?
Gideceksin galiba bu şekilde. Şuradan inip.
Arkadaşlar buradan geçebilmek için ördek yürüyüşü yapmanız lazım.
Yo, hiç ördek yürüyüşüne de benzemiyor.
Ben ne yapacağım ya? Burada ördek gibi geçiyorum.
Evet hadi geçiyorsunuz bakalım oradan.
Ben olsam orada otururum, kayarım.
Arkadaşlar gidiyoruz. Ay. Buradan yukarı mı çıkacağım ben?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben buradan yukarı mı çıkacağım?
Evet evet, mesela şundan kayabilirsiniz.
Arkadaşlar ben kaydırak gibi buradan kaydım.
Kayabilirsiniz mesela şu ilkinden.
Görüşürüz.
O şekilde çıkılıyormuş. Merdiven mi var orada?
Evet.
Bakalım.
Arkadaşlar bu arada neredesiniz göremiyorum sizi ben.
Kumsal. Buradayım ben. Bu senin elleri gözüküyor. Şöyle. Şöyle daha mı rahat görünürsün acaba?
Arkadaşlar bu arada buranın ücretsiz olması da çok güzel bence.
Evet bence de çok iyi yani.
Kumsal düşeceksin.
Çocuklar için bence müthiş bir alan.
Arkadaşlar ben çıkamayacağım.
Burası beni taşıyabilir.
Yoruldun mu?
Dur seni alayım ben.
Bugün çok hoplayıp zıpladınız. O yüzden çok yoruldun.
Arkadaşlar ben sizin için şimdi çıkıyorum. Hadi bakalım.
Kumsal şundan kay.
Öyle yapacağım.
Kumsal'da biraz yükseklik korkusu var arkadaşlar.
Tamam.
Korkuyor, çok yükseğe çıkmak istemiyor havada karanlık olduğu için. Hadi oradan kay bakalım.
Arkadaşlar ben buradan gidiyorum.
Buse gidiyor. Buse sen de şu sarıya kay.
Aa, burada kaydırak var.
Evet dedim sana zaten orada kaydırak var diye. Kay Kumsal.
Ya benim de her yerim için.
Huu.
Oo, çok iyi kayıyor. Ay anne yere düşüyordu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bak şurada şimdi ablan da şundan gelecek.
Arkadaşlar ölüyordum.
Geldi.
Ölüyordum, yemin ederim ölüyordum. Ama çok kayganmış.
Arkadaşlar
Hayır ya, bence
Güzel yani.
bu arada bunlar bayağı kaygan.
de çok güzeller. Bak şu daha büyüktü mesela. Ben şuna demiştim size.
Evet, oraya kumsalla çıkacaktık. Kumsal çıkmadı.
Aslında şuna demiştim.
Ya benim yükseklik korkum
Mızıkçılık.
Bayağı iyiydi.
var.
Evet, yükseklik o.
Arkadaşlar bir dakika, çok güzel bir yer buldum salıncak olarak. Gelin.
Evet şöyle yürüyün bakalım.
Arkadaşlar burası her yer çok güzel. Bir yerinizi sakatlamak istiyorsunuz. Burası çok uygun arkadaşlar.
<laughs> Ya Kumsal.
Bayağı uygun burası, bir yerinizi sakatlamak istiyorsunuz.
Arkadaşlar bir dakika.
Evet Kumsalcığım, arka tarafından oturabilirsin bak.
Hayır.
Kumsal.
Otur sallayalım.
Bir şey
Şey yapsak.
Arkasından birbirinize sırt sırta verin.
Evet hadi.
arkadaşlar ben ölürüm.
Ya oturun hadi. Sen de sırtını daya ablana.
Aynen.
Hocam burası bana biraz fazla mı yüksek?
Sanki biraz. Arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, sen iner misin?
Bekle.
Tamam. Aa, yardıma geldiler.
Gel.
Gel Kumsalcığım.
Gel artık.
<laughs>
Kumsalcığım gelirsin değil mi? Destekle.
Gel gel gel.
Hadi.
Arkadaşlar ben <laughs> bu kadar kısa olmak iyi değil.
Çok iyi değil mi? Durun ben şimdi çekeceğim sizi. Biraz sallayayım.
Arkadaşlar hasta olmasam iyi ya.
Sıkı tutun.
Anne.
Ben şu an sıkıyım.
Sanki çok korkunç.
El kuvvetim kalmadı ya.
Arkadaşlar ben şuraya bayılacağım herhalde.
Evet bayağı.
Başım dönmeye başladı.
Abartmayın abartmayın. Güzel bence.
Abartmayı seviyorum belki hala.
<laughs>
Ha, sallayacaksın. Salla bakalım.
Şey ben artık...
Hayır Allah.
Anne.
<laughs>
Anne istiyorum. Başım dönüyor. Kusacağım şimdi buraya.
Çok eğlenceli.
Bence de çok güzel.
Atlıyorum ben.
Hayır.
Bağdaş kurabilir miyim?
Abla atlama sakın. Atlarsan ben de düşerim. Değil mi anne? Atlarsa düşerim.
Evet bak şurada evler falan, ev gibi küçük şeyler var mesela. Onlara da bakabilirsiniz.
Arkadaşlar siz bizi 20 saat boyunca böyle izleyeceksiniz. Ben iniyorum.
Dur düşerim.
Tamam. Evet arkadaşlar böyle bir şey bulduk.
Arkadaşlar ben düşerim.
Bağladık, kemerledik.
Düşerim ben düşerim.
<laughs> Kemerledik. Babamız bir şöyle döndürsün bakalım. <laughs> Nasıl, güzel mi?
Ha tamam, o kadar da kötü dönmüyor.
Bayağı ben hadi döndüm.
Beğendin mi? Evet, hızlı duruyor ama değil mi? Hızlı durdu.
Niye böyle oldu?
Bilmiyorum. Hızlı durdu. Ondan inin bence.
Biraz daha dön. Tamam.
Dönemiyorsunuz çünkü. Ben de sizi şu an döndüremiyorum.
Evet. Kumsala yardım edin.
Burada böyle değişik bir parkur gibi bir şey var arkadaşlar şu şekilde.
Arkadaşlar ben tırmanmak istiyorum.
Burada parkur sanırsam Buse bak.
Efendim?
Burada parkur galiba.
Evet, burası da parkur. Bu dönmüyor değil mi?
Evet, şu şey aynen bastığınız.
Çünkü
Basarak geçtiğin ama bence oradan başlıyorsun sanırım.
ben de
Böyle
buradan mı?
evet, oradan başlayıp bu şekilde gidiyorsun. İlerliyorsunuz.
Kumsal var mısın sen de bir yarış?
Sonunda bitiyor galiba.
Bir şey diyeceğim, ben bunlardan tutunacaksak
Ama tam net anlayamadım ne olduğunu. Evet, öyle gidiyorsun galiba.
<laughs> Ben burada kalırım.
<laughs> Orada sallandın. Evet. Öbür elini atacaksın şimdi. Atamadın.
Yok, yapamam. Ellerim.
arkadaşlar ben bunu hiç yapamam.
Aynen. Yok kumsalcım, yapamazsın bence de.
Arkadaşlar bir şey, bu beni tutar mı? Bir şey arkadaşlar, bu beni tutar mı ki? Üstüne çıksam.
Bence tutar.
Bir ip mi onlar?
İyi.
Bence tutmaz.
Evet, kalın ipler.
Bence.
Tabii karanlık olduğu için çok net de belli olmuyor olabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada burası Survivor.
<laughs> Neymiş anneciğim?
Survivor.
Ah yavrum.
Efendim anne.
<laughs> Şu şekilde gördüğünüz gibi bayağı büyük. Yerler çok güzel. Düşseler de kesinlikle yaralanma falan olacağını düşünmüyorum.
Arkadaşlar benim elim acıdı.
Olmuyor.
Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Olmuyor mu? <laughs> Kumsal test etti. Evet.
Arkadaşlar aya çıkacağım birazdan.
Hadi bakalım. Oo.
Oo. Arkadaşlar biz böyle bir yer bulduk. Başlayacağız, dur. Bir dakika, ben buradan
Bu parkur gibi.
Hadi geçebilirsin.
Survivor'dan.
Bir dakika, buraya bence oraya yetişmiyorum.
<laughs> Ayağını öbürüne at. Heh, tutacaksın. Aynen.
Aferin. Aferin. Diğerini tut.
Evet.
Arkadaşlar Kumsalcığım sen yapmayacak mısın canım?
Onu tutacaksın demiri.
Yapacağım.
Çekerek geleceksin böyle.
Bana yap diyor. Soyuyor. <laughs> Yapmıyor arkadaşlar, benim sinir bozuldu.
Burada bir şey var böyle boru gibi galiba. İçine giriyorlar sanırsam.
Bundan ne yapacağız?
Onu bile anlayamadım tam net.
O zaman ben ne yapacağım?
Galiba içine mi giriyorsun? Üstten girip aşağıdan çıkıp sanırsam iplerin üstünden gireceksin.
O nasıl olacak ya?
Ben de anlayamadım orayı tam. Böyle şu şekilde bir şey arkadaşlar.
Arkadaşlar şu kumsala bir bakar mısınız?
Sonra ipler var. Ama üstten alttan girip üstten mi çıkacak?
Arkadaşlar çok güzel yapıyorum.
Üstten girip alttan mı? Orayı tam keşfedemedim.
Boş ver, buraya geçelim.
Sen nasıl istiyorsan öyle yap.
Aa, burası çok iyiymiş ya.
<laughs> Kumsal orada kaldı. Kızım sen büyüyünce Survivor'a falan katılayım deme. <laughs> İlk günden elenirsin.
Katılmam zaten arkadaşlar.
Heh, geldi.
Şu da değişik bir şeymiş. Böyle üstüne çıkıyorsunuz.
Gel ikimiz çıkalım.
Şöyle.
Hayır, korkarım ben.
Çıkıyorsunuz, dönüyorsunuz. Yani.
Nasıl yapacağız?
Ben burada dururum.
Evet, nasıl dönmeyi düşünüyorsunuz şu an?
Hayır hayır hayır.
Dönecek misiniz acaba?
Evet.
Bir iner misin?
Bekleyecek misiniz?
Allah. Hayır ben Kumsal.
Ha, bu da böyle saçma bir şey bence.
Sıra sıra.
<laughs>
Hayır, döndürme döndürme döndürme.
Tam bence çok dönmeyin. Mideniz bulanabilir.
Evet Kumsal.
Ya bir şey diyeceğim.
Başınız dönebilir.
Her neyse ben her zamanki gibi.
Evet.
Evet.
Kapatıyor. Kumsal gel burada kapatalım videoyu. Bir dakika ben buradan kafamı çıkaracağım.
Evet çocuklar. <laughs> Kafanı çıkartacaksın.
Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Videoya abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.